Bugün mutfakta yapacağımız kıymalı makarna menümüz, yemeğimiz budur. İlk önce biraz yağımızı, tereyağımızı attık ve bir 10 dakikada, bir 5 dakikada eritiyoruz. Arkadaşlar, yağımız eridi. Şimdilik bu tabii. Biberimizi tencereye boşaltıyoruz. Bir 10 dakikada biberimiz kızarıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, biberimiz 10 dakikada pişti. Şimdi soğanı ekliyoruz. Bir soğan 10 dakika şey olsun. Bir 10 dakika soğanımız pişsin. Bekleyelim 10 dakika. Maydanozumuzu alıyoruz. Evet, maydanozumuzu boşaltıyoruz kıymalı makarnamıza. Karıştır Edam. Karıştır. Havucumuzu boşaltıyoruz. Havuç. Havuç biraz yumuşasın. Olsun.
Bitti, bitti.
Bir karabiberimiz. Yedi renkli, yedi renkli baharatımız makarnamıza, ay, yağımıza ekliyoruz. Yedi renkli. Yani bunun baharatı yedi renkli çiçek nasılsa bu da yedi renkli baharattır. Evet arkadaşlar. Olmayı unutmayın lütfen. Nebahat Ayazlı kanalına abone olmayı unutmayın. Ve de beğenin, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi bir 10 dakika pişecek. Arkadaşlar, tuzu da ekliyoruz. Tuzumuzu da ekledik. Evet. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Kıymalı makarnamız bir 10 dakika daha karıştıracağız. Bu da çok acı, çok acı acı salçamız oluyor. Ve de onu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, salçamızı da katıyoruz. Çünkü hem tatlı hem acı karışık salçamız burada var.
Ayazlı'nın mutfak menüsünde bugün kıymalı makarnamız oluyor. Ve arkadaşlara rica ediyorum, abone olmayı unutmayın. Lütfen, ricam sizden. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kıymamızı fazla değil. Çünkü makarnaya göre ekledik. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizden ricam, beni kırmayın arkadaşlar. Abone de olun. Nebahat Ayazlı'nın bugünkü mutfağındaki menüsü kıymalı makarna. Arkadaşlar, bir 10 dakika daha kıymamız kızarsın. Karıştırıyoruz. Biraz kızarsın 10 dakikada. Evet arkadaşlar, şeyimiz pişti, kıymamız, şeyimiz pişti. Şimdi makarnayı boşaltıyoruz. Şimdi makarnamızı karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde, mutfak menümüzde yaptığımız kıymalı makarnamız oldu. Ve arkadaşlara afiyet olsun. Elime koluma sağlık. Size sunduk. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.